Geliyoruz bakın konulara. Neler yapmışlar Duygu Hanım.
Çok önemli.
Nasıl götürmüşler biliyor musunuz?
Şimdi İmamoğlu'nun kasası olarak bilinen Ertan Yıldız'a gelelim.
Böyle bir şey yok. Göstereceğim. Evet. Evet.
Kasası ve danışmanı olarak biliniyor ve İmamoğlu'yla sürekli beraber hareket ettikleri de göz önüne serildi biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Görüntüler de çıktı ortaya zaten. Şimdi Ertan Yıldız biliyorsunuz itirafçı oldu. Etkin pişmanlıktan yararlandı.
Duygu Hanım, Ertan Yıldız biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun başkan danışmanı.
Evet, baş danışmanı.
Evet. Ve iştiraklerde de ilgili danışmanlık yapıyor.
Hı hı. Evet.
Evet.
Peki şimdi Ertan Yıldız'ın biliyorsunuz itirafları çok çarpıcı.
Buyurun.
Yani yapılan bütün ihalelere neredeyse Ekrem İmamoğlu'nun bir vesileyle dahli olduğu, ortak olduğu, genelde Beylikdüzü'nde olan firmalara bazı ihalelerin verildiği, uçaklarla bazı paraların yurt dışına kaçırıldığı pek çok iddiası var. Siz bunlar için neler söyleyeceksiniz? Etkin pişmanlıktan faydalandı. Bazı ifadeleri çok somut ve samimi bulundu savcılık tarafından ve o ifadeler doğrultusunda da aslında dördüncü dalga operasyonda başladı biliyorsunuz. Buyurun.
Şimdi Duygu Hanım bir tane firmaya gidiyor bu. Ertan Yıldız'la yanında zannediyorum Fatih Keleş de var.
Evet.
Beraber gidiyorlar biliyorsunuz.
Evet, Fatih Keleş ve abisi Zafer Keleş de var.
Evet. Bunlarla birlikte gidiyorlar bir firmaya. Diyorlar ki sizle birlikte çalışmak istiyoruz. Bu da çok ünlü bir firma. Türkiye tarafından tanınan bir firma şu anda.
Hı hı.
Ama diyor bazı taleplerimiz olacak. Bu talepleri de diyor karşılamanız gerekecek diyor. Bu konuda diyor anlaşalım diyor. Firmayla görüşme yapıyorlar. Yıllık cirosu 150 ile 200 milyon dolar arasında olan Cebeci döküm sahasının gizli ortağı Ekrem İmamoğlu'dur diye ifade veriyor. Bunu ben söylemiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun başdanışmanı söylüyor. Şimdi ben buradan bir soru sormak istiyorum Cumhuriyet Halk Partililere. Şimdi siz Hazreti Yusuf böyle mi oluyorsunuz? Tövbe haşa. Nasıl olur bu iş ya? Kendinizi Hazreti Yusuf'a benzetiyorsunuz ya. Tövbe haşa. Yıllık 150-200 milyon dolar olan Cebeci döküm sahasının gizli ortağı olduğunu söylüyor Ertan Yıldız.
Hı hı.
Bunu ben demiyorum. 2022 yılında tüm İstanbul'un Duygu Hanım döküm alanı olarak burayı ilan etmişler. Biliyorsunuz harfiyatlar götürülür ve dökülür buraya.
Evet.
İşin enteresan tarafı bu firmanın sahibi olan Murat Gül İbrahimoğlu bu bölgedeki taş ve mıcır piyasasını da tamamen eline geçiriyor. Tekelleşiyor.
Hı hı.
Tabii oradan da ayrı bir para gelişi sağlanıyor. Tabii taş piyasasının en önemli aktörü halinde. Sonra bu adam suçsuz ya. Cumhuriyet Halk Partililer bunları kabul etmiyorlar ya. Bunu söyleyen kim?
Ekrem İmamoğlu'nun baş danışmanı Ertan Yıldız.
Ertan Yıldız.
Evet.
Bunlar Ertan Yıldız'ın iddiaları.
Ben demiyorum. Adli makamlar da demiyor.
Hı hı.
Herhangi bir kişi söylemiyor. Cumhuriyet Halk Partisi buradan şunu bilmek zorunda. Sizin İmamoğlu'nun yanındaki baş danışmanının verdiği bu ifadeye ne diyeceksiniz arkadaşlar? Ben demiyorum, o anlatıyor. Bakın adamın çok enteresan bir ifadesi daha var. Bu diyor Murat Gül İbrahimoğlu Londra'ya kaçtı diyor. Bu operasyonların olacağıyla ilgili bir koku almışlardır diyor. 100 milyon dolar parası olduğunu düşünüyorum diyor. Bunun da en az yarısı İmamoğlu'nun parası diyor. Çünkü İmamoğlu onun gizli ortağıydı diyor. Ya bu açıklamayı ben yapmıyorum. Ertan Yıldız yapıyor. Bu adam İmamoğlu'nun baş danışmanı, üstüne basa basa söylüyor.
Çok çarpıcı. Şimdi aslında kamunun kasasına girecek bir paranın aslında Ekrem İmamoğlu'nun kasasına girdiğini itiraf ediyor, bir anlamda iddia ediyor.
Şimdi Duygu Hanım, normalde bu bir belediye şirketindeymiş. Bunu şirketten almışlar.
Hı hı.
Bu adama vermişler. Ve her sene de belediyeden meclis üyeleri vasıtasıyla ciddi zamlar yaparak harfiyata bu adama buradan çok ciddi bir para tabii akıyormuş. Bu para normalde isteseler belediye kasasına girebilecek bir para tabii.
Kasasına girecek elbette.
Şimdi başka bir mesele daha anlatayım size. Biliyorsunuz İstanbul'da Boğaziçi İmar var. Yani bu ön görünümlerle ilgili olarak bütün yapılar buradan izin alması gerekiyor.
Evet.
Herhangi bir tadilat yaptığı zaman.
Hı hı.
İsmini vermek istemediğim bir otel 20 milyon dolar. Diğer bir otelde 7 milyon dolar veriyor. Bunu kim söylüyor? Ertan Yıldız söylüyor. Ya baksanıza tek kalemde aldıkları paraya. 20 milyon dolar. Dile kolay geliyor değil mi? Sonra siz kalkacaksınız Cumhurbaşkanımıza bu konuyla ilgili laf edeceksiniz. Ya arkadaş, bir adamın baş danışmanı evet biz bu paraları gittik buralardan aldık ettik diyorsa ya ne yapacak adli makamlar? Sayın Akın Gürlek'in bu noktada nasıl bir çalışma yapmasını isterdiniz Cumhuriyet Halk Partileri olarak? Ya bu işler yapılmış, bu işlerin nasıl üstünü kapatsın diye uğraşmasını mı istiyordunuz ya başsavcının?
Mümkün olabilir mi?
Böyle bir şey mümkün mü?
Böyle bir iddia varsa bu araştırılacak, soruşturulacak savcılık tarafından.
Ya 20 milyon dolar diyor.
Kamu yararına yapılan bir hizmettir bu aynı zamanda.
Yani şu insanların, bu parayı verenler de ya bu insanlara resmen çökmek değildir de nedir? Adamın tabii bir ticarethanesi var. Bir şey yapıyor. Adam bu konuyla alakalı sıkıştırıyorlar. Gidiyorlar. Bu resmen çökmektir. Bakın bunu unutmayın. Şimdi sen harfiyat sahalarını kendine bağla. Ne diyor? Yıllık cirosu 150-200 milyon dolar olan bir yeri kendine bağla.
150-200.
Yarı parası da İmamoğlu'na gitti de Ertan Yıldız söyleyecek bunu.
Çok önemli şirketlere gittik. Sizle iş yapmak istiyoruz ama taleplerimiz olacaktı. Sonra gel öngörünüm için Boğaziçi imardan dolayı milletten 20 milyon dolar, 7 milyon dolar para çök. Sonra da kalk biz suçsuzuz de. Bakın piyasanın özellikle yani piyasa dediğim vatandaşlarımızın burada bilmediği bir nokta var. Herkes Cumhuriyet Halk Partililerin oluşturmak istediği algının içerisinde maalesef bazen inanıyor olabiliyorlar. Bir kere vatandaşımız şunu bilmeli. Kıymetli vatandaşlar, bunlarla ilgili ifadeleri verenler CHP'li. Baş danışmanları ben değilim. Biz bunların bu olaylar olmasına rağmen kendi içlerindeki birbirlerinin pisliklerini, işte patlayan lağımlarının ortaya saçılmasından sonraki durumların ortaya çıkmasından sonra bunlar iftira atacak, suç açacak yer arıyor. Algıyı değiştirecek yer arıyor. Bakın Duygu Hanım, bu ifadeleri veren başdanışmanı CHP'den attılar.
Hı hı.
Niye biliyor musunuz ihraç sebebi? Erdemli olmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön koşuludur. Erdemli olmaktan dolayı olmadığı için bu adamı görevden atmışlar. Adamın suçu ne biliyor musunuz görevden atmalarının sebebi? İmamoğlu ön görünümden bir şeyden 20 milyon dolar istedi. Bir yerden 7 milyon dolar istedi demiş.
Önce bunların iftira olduğunu söylediler biliyorsunuz.
Evet.
Sonra da ihraç talebinde bulundular ama şimdi şöyle bir durum var.
İftira oldu Duygu Hanım. Baş danışman bunu söylüyor. Biz söylemiyoruz ki.
Vatandaşta da bir kesimde yanlış bir algı oluşuyor. Yani biri çıkıyor bir şey itiraf ediyor, savcılıkta hiç araştırmadan sanki harekete geçiyor ve birileri işte gözaltına alınıyor gibi. Ama itirafçıların biliyorsunuz söylediklerini delillendirmesi, somut olarak delillendirmesi gerekiyor ve Ertan Yıldız'ın itiraflarının çoğu somut olarak delillendirilmiş MASAK raporlarıyla birlikte.
Evet. Evet. Şimdi bu adamı niye attılar? Siz bu kadar şey söylediniz Duygu Hanım. MASAK tarafından tespit edilmiş. Erdemli olmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci kuralıymış. Bu yüzden atmışlar. Nasıl bir erdem ya bu? 20 milyon dolar mı istiyorsunuz otel sahiplerinden? Birinden de 7 milyon dolar. 150-200 milyon dolarlık harfiyat alanlarını gizli ortağı olduğunu söyleyecek. Adam bunu itiraf ettiği için partiden atıyor. Siz hiç böyle bir insan gördünüz mü? Kendi partisindeki baş danışmanlığı yaptığı görevinden ötürü adamın vicdanı el vermemiş ya da başka bir neden gitmiş bu konuda bir ifade vermiş. Bu adamın verdiği ifadeden dolayı adamı erdemsiz olarak kabul etmiş ve CHP atmış. CHP'de erdemli olmak istiyorsanız CHP'li üyelere sesleniyorum. Otoparklara çökün. Alışveriş merkezinden 5 milyon euro isteyin.
Ya da gidin kendinize 3 villa alın, 15 milyona üstünüze geçirin, o adamlara da iş verin. CHP'de erdemli olmak böyle oluyor Duygu Hanım. İşte aramızdaki fark bu.
Yani bütün CHP'lileri böyle aslında yaftalamak da belki üzücü olur CHP kitlesi adına.
Niye atmışlar? CHP seçmeni için söylemiyorum.
Evet.
Yöneticiler için söylüyorum.
Evet.
Şimdi CHP'de siz bir yöneticisiniz. Şu olayları gördünüz. CHP'de erdemli olmak için ne yapmanız gerekiyor? Soruyorum Duygu Hanım. Gideceksiniz kendinize 3 villa alacaksınız. 15 milyonu üstünüze geçireceksiniz. O villaların sahibine de belediyeden iş vereceksiniz. Mesela erdemli olmak mı istiyorsunuz Cumhuriyet Halk Parti yöneticiler? Kapınızın önünde, evinizin önündeki araziyi gidin vatandaşın arazisini manzaranızı kesiyor diye kamulaştırıp devletten para verin. O zaman CHP'liler erdemli oluyorlar Duygu Hanım. Ya adam 156 milyon TL kendi kapısının önünde, kendi evinin önü kapanmasın diye orayı kamulaştırdı. Parasını belediyeden ödedi.
Olacak işte.
Ya bu adamlar kalkacaklar bize demokrasi dersi, erdemlilik dersi vermeye kalkacaklar. Ya insanın yüzünde bir kızarma olur. Evet.
Evet, şimdi devam edeceğiz. Biliyorsunuz itirafçıların sayısı da arttı. Murat Abbas vardı, Ertan Yıldız, Ahmet Çiçek, bir de Noyan Kırmızıgül eklendi. O da yapımcı, onu da ileride konuşacağız. Şimdi tutuklu bulunan Ahmet Çiçek'in biliyorsunuz itirafları var.
Evet.
Kendisi aslında örgüt yöneticisi olmak gerekçesiyle tutuklanmıştı. O da etkin pişmanlıktan faydalandı. Şimdi onun iddiaları da çok çarpıcı. İş adamı Murat Kapki'ye ilişkin çarpıcı iddiaları var. Yine para para bavullardan bahsediliyor. Bu sefer içinde jammer mı vardı denecek, ne denecek onu bilmiyoruz. İçinde para olduğunu iddia ediyor Ahmet Çiçek.
Vallahi Ahmet Çiçek diyor ki para var içinde diyor.
Evet.
İçinde para var diyor. Ben biliyorum diyor bavulları. Şimdi bakın. Allah aşkına. Şu Cumhuriyet Halk Partisi'nin haline bakın. Adamı çağırıyorlar. Bu Ahmet Çiçek'i. Kapki çağırıyor. Diyor ki Neva, Ethereum, sonraki aşama Bay Aygün, Zempa 3R şirketlerinden
Hı hı.
fatura kesiyor. Buraya. Faturalar laylon. Naylon fatura. Naylon fatura %6 ile ben bu işi sana yaparım diyor. Murat Kapki ile anlaşıyor. Bu işi yapmaya başlıyor. Adam bir gün ofisine gidiyor Murat Kapki'nin. Anlattığı ifadeden bahsediyorum.
Komisyon almak için mi gidiyor? Yani anlaştığı komisyonunu almak için.
Ya zaten %6 komisyonunu alıyor. Naylon faturacılık hocam. Bu direkt suç.
Hı hı.
İçeri giriyor ofiste otururlarken Berat isminde birini çağırıyor Murat Kapki.
Kardeşi olduğu söyleniyor ama evet.
Evet. Diyor ki yandan paraları al. Götür diyor ama VIP şeyle aşağıya in diyor. Adı nedir? Asansörle in diyor. Adam iki bavul parayla içeriden çıkıyor. Bu adam da bunu görüyor. Adam ifadesinde bunu söylüyor.
Ama Cumhuriyet Halk Partililer ne diyor biliyor musunuz? İnanmayın bunlara. Ya adamın %6'yla zaten bu faturaları kesti. Ortada bu faturalara bakılınca bu faturaların bir karşılığı da yok. Bu işler zaten hemen ortaya çıkabilecek şeyler.
Hı hı. Tabii görüntüler var.
Çok basit işler bunlar ortaya çıkması açısından.
Çok basit çıkacak. HTS kayıtları var.
Soracaklar bakalım ne alınmış bu firmalardan? Ne olmuş? Adam zaten itiraf etmiş. Demiş ki ben %6 komisyonla sahte fatura kestim demiş. Adam bunu söylemiş.
Kestiği faturalar ortada.
Yani Duygu Hanım, siz itiraf ediyorsunuz sahte fatura kestiğinizi. Siz itiraf ettiğiniz zaman biz hala bunu nasıl kabul etmeyeceğiz ben anlamıyorum ki. Adam kabul ediyor, CHP'liler kabul etmiyor. Anlamak mümkün değil. Evet.
Takdir izleyicinin diyelim ve tabii soruşturma da hala devam ediyor. Adliyedeki sorguları da devam ediyor dördüncü dalga kapsamında. Şimdi bir diğer isim daha var biliyorsunuz ifade veren, reklamcı Cüneyt Yakut.
Evet.
O da Murat Ongun'a yakın isim biliyorsunuz. Emrah Bağdatlı'nın aslında kendisinden bazı işleri zorla dayatarak aldığını ifade ediyor. Yani aldıkları çok önemli ihaleleri bir anlamda öyle diyelim zorla bu işleri biz yapalım diye aldığını ifade ediyor.
Çökmüş, çökmüş. Evet.
Emrah Bağdatlı da Murat Ongun'a en yakın isimlerden bir tanesi. Kendisi kaçtı biliyorsunuz.
Kaçak.
Evet, kaçak Amerika'da zannediyorum.
Evet.
Buyurun.
Şimdi yine bir çökme meselesi. Yine Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi Medya AŞ'den Cüneyt Yakut 30 milyon TL'lik bir iş alıyor.
Hı hı.
Yani adam gidiyor iş alıyor.
Evet.
Emrah Bağdatlı geliyor diyor ki ya bu işi bizimkiler yapsın diyor.
Hı hı.
Ama işte ben işi aldım. Yapıyor. Yok diyor. Artık bunu bizimkiler yapsın diyor. Adam işi ona devrediyor. Çökme şekline bakar mısınız? Bakın işi alanlara da çöküyorlar. Sonra
Ya önce işi veriyorlar bu adama.
işi verdikleri adama da gidiyorlar. Çöküp işi devralıyorlar.
Sonra da diyorlar ki biz yapacağız.
Bu kadar. Evet.
Çok enteresan.
Ve adam ifade veriyor. Diyor ki ya ben işi aldım. Aldığım işe de bu adam çöktü, üstüne devrettim. Bunların hepsi belgeli. Biz bunu söyleyince bu ifadeler eşliğinde CHP ne diyor biliyor musunuz? Hiçbir belge bulamadınız ki bugüne kadar. Ya biz belge bulma derdinde değiliz çünkü biz yargı değiliz arkadaş.
Hı hı.
Belge yargı bulur. Biz sizin bu iğrenç ilişkilerinizle ilgili olan durumu konuşuyoruz. Ya adam işi almış, niye adama çöktünüz ya? Sonra bakın enteresanlığa bakın Duygu Hanım. Adam İspark'tan da iki iş alıyor.
Hı hı.
3'er milyonluk. Emrah Bağdatlı geliyor diyor ki bunları da bize devredeceksin diyor. Adam onları da devrediyor. Yani düzenli bir çökme sistemi kurmuşlar.
Bunlar Cüneyt Yakut'un iddiaları.
Tabii. Ya şimdi ama Duygu Hanım şimdi bu Cüneyt Yakut şunu yapmıyor mu?
Bunlar haber haline geldi. Biz de burada gündeme getiriyoruz.
30 milyon liralık aldığı işi devrettiği adam belli.
İşi devrediyor.
Bu zaten evrak üstündedir. Adam bunu zaten ispatlayamasa bunu söyleyemez ki burada. Benim mantığım almıyor bu işi.
Delillendiremezse zaten ciddiye alınmaz.
Sonra gitmiş Murat Ongun'a şikayet etmiş. Demiş ki ya Murat Bey, Bunlar bana çöküyor. Ben artık usandım yani. Canım burnumda. Ne yapacağız? Adam da kaçak demiş. Ben de nerede olduğunu bilmiyorum zaten Emrah'ın demiş.
Hı hı.
Emrah da çekmiş gitmiş. Demiş ki belediyedeki ilişkiler de çok kuvvetli Emrah Bağdatlı'nın. Ben bu işi devam ettirsem zaten paramı ödemez, şunu yapmaz, bunu yapmaz, perişan olurum. O yüzden ne yapacağız? Ben de demiş zaten nerede olduğunu bilmiyorum demiş. Sonra yine karşımıza bir firma geldi. Beyzak.
Hı hı.
Ne hikmetse Duygu Hanım. Hep bu belediyede iş alanlar bu Beyzak firmasına,
Bu bildiğimiz, daha önce de duyduğumuz bir firmaydı değil mi?
Murat Ongun'un eşinin firması. Hanımı da bir şirket kurdurmuş Duygu Hanım. Belediyeden iş alanlar işte olur olmadık şeylerle, çok ucuz bir malzemelerle adam ifade vermiş. Yani hiçbir şekilde aslında aldığım malzemelerin bir değeri yoktu ama işte hani Murat Ongun'un sonuçta şirkette para gönderecekler. Buraya Aktif Spor üstünden yine bu adam buraya para göndermiş. Murat Ongun'un eşinin firmasına göndermiş.
Evet.
Ama Murat Ongun biliyorsunuz 300 bin lira maaşla geçinen, durumu çok sıkıntılı olarak gösterilmeye çalışan bir kişi olarak duruyor. Ya Allah aşkına.
400 bin lira da kira ödüyor ama.
Ama 400 bin lira kira ödüyor. Evet, çok enteresan.
<laughs> 300 bin maaş alıyor, 400 bin kira ödüyor.
Duygu Hanım, sisteme bakın ya. Belediyeden millet iş alacak. Ben hanımıma şirket kurduracağım. Hanımım da hayali şeyler satacak. O şirkete, o belediyeden iş alanlar para gönderecek. Aslında ama bunlar tertemiz insan diyeceğiz değil mi bunlar?
İşte buna mahkeme son kararı, son sözü söyleyecek. Biz de onu bekliyoruz gerçekten ki kim yolsuzluk yapıyorsa bu ortaya çıksın.
Para gitmiş Duygu Hanım. Şimdi Duygu Hanım, farz edelim ki Cüneyt
Yani Murat Ongun'dur, Ekrem İmamoğlu'dur ya da başka biridir.
Yüksel yalan söylüyor bu adam. Ya adamın, Murat Ongun'un hanımının şirkette para gönderdiği açık ortada.
Cüneyt Yakut.
Ha göndermediyse zaten Cüneyt Yakut cezası. Niye kimseye iftira atsınlar? Ben de yok.
Elbette.
Böyle bir şey olamaz. Ne İmamoğlu'na ne başkasına böyle bir şey tabii ki. Ama adam para gönderdim diyor, bu resmi hesapta duruyor.
Hı hı.
Adam 30 milyonluk iş aldım geldiler çöktüler diyor. Bu da ortada. Ama bunlar tertemizler. Değil mi?
Evet, şimdi soruşturma çok yönlü devam ediyor. Gerçekten iyice dallanıp budaklandı. İş adamları gözaltına alındı, sorguları devam ediyor.
Evet.
Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nun özel kalemi ve koruma müdürüyle İstaç ve Kiptaş yöneticileri de gözaltına alınmıştı. Onların da sorgularına başlandı bugün adliyede. Neler söyleyeceksiniz? Orada da Kiptaş'ta ve İstaç'ta da usulsüzlükler saptanmış bu Ertan Yıldız'ın ifadeleri doğrultusunda ve soruşturma böylece büyümüş.
Evet. Evet.
İş adamlarına da uzandı biliyorsunuz. Pek çok iş adamı da gözaltına alındı ve ifade veriyorlar. Nasıl değerlendirirsiniz Sayın Gökçek?
Şimdi Duygu Hanım, tabii ses kayıtları da çıkıyor, görüyoruz kayıtları.
Evet, evet, evet.
Ama ben kayıtlar yasal olmadığı için ekrandan verilmemesi noktasında ikimiz zaten beraber konuştuğumuzda bu noktada hem bir fikiriz.
Evet, elbette hemfikir olduk.
Ancak şunu söylemek lazım. Aralarında mutlaka suçsuzlar da var.
Suçlular da var. Bu tamamen mahkemenin sonucunda belli olacak bir durum. Ama bu durumda adli makamlar kimi çağıracaklar, kimi sorgulayacaklar? Tabii ki her türlü ifadeye değerlendirecekler. Bunlar gayet doğal şeyler. Ama işin sonunda ne olacak biz ona bakmamız lazım. Yani dava sonuçlandığı zaman kimin ne ceza alacağı çok önemli. Tabii onu bekliyoruz. Evet.
Evet.